Yeter, atlayacağım. Aa, ıh.
Aşırı tepki veriyorsun anne. Sakinliğini koruman gerek.
Olanlara inanamıyorum.
Aa, bir de yanından bak. Bu sayede manzaranın tadını çıkarabiliriz. Bak, güzel değil mi?
Evet, sanırım öyle. Olamaz. Park metrem. Buradan çıkmalıyım. Ha, doğru ya. Acil durum telefonu.
Oğlum içmesene şunu artık. Tuvalete gitmen gerekecek.
Hadi hadi hadi. Evet.
Gloria, ihtiyacımız olan son şey kriz durumunda gibi davranmak.
Kriz mi? Gerçekten yenileceksem savaşarak yenileceğim.
Anne!
Merhaba, orada birileri var mı?
Evet, imdat, asansörde kaldım.
Anne!
Bırak,
Hayır, bırak.
Vazgeçmeyeceğim evlat.
Çok gürültü var, tekrarlar mısınız?
Bir asansörde mahsur kaldık.
Anne, şunu bırak.
Evlat sakın ha!
Tekrarlar mısınız?
<laughs>
Yaşasın hurda metal. Memnuniyetle alırım.
Ay.
Tamam, başka telefonu olan var mı?
Ha, ay aksi bende var işte. Al, sen ara Gloria.
Ah, kurtulduk sonunda. Uzatır mısın?
Evet baba, buradan çıkmalıyım. Uzat şunu.
Bir dakika. Birdenbire gitmeye, can atmaya başladın. Bunun özel bir sebebi var mı?
<laughs> Kim gününü asansörde geçirmek ister ki?
Aha, çok ilginç.
Neler oluyor?
Yapmamasını söylememe rağmen meyve suyunu çok hızlı içtiği için birilerinin tuvalet ihtiyacı doğmuş olmasın.
Bakın ne diyeceğim. Siz konuşun, ben şu telefonu alayım.
Ondan duymak istiyorum. Tuvaletinin gelmesinde bir sakınca yok. İtiraf et gitsin hadi.
Neden bahsettiğini bilmiyorum.
Sakın bunu yapma.
Evet, telefonu alıyorum.
Gloria, burada çocuk eğitmeye çalışıyoruz.
Tamam, hadi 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 aç.
Özür dileriz.
Bill Green.
Tarifeniz A harfi içeren günlerde arama yapmayı kapsamıyor. Hoşçakalın.
<laughs> Evet, en kötü şebekenin en ucuz tarifesi bu da.
Güzel, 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 güzel. Asansörde mahsuruz ve telefonumuz yok. Evimden daha köhne bir yerde mahsur kalacağımı düşünmezdim. Ama sanırım yanılmışım.
Tamam, geçti. Sana kapım her zaman açık. Floresan lamba nedeniyle çok karanlık ve felaket sonrasının en son çıkan modasını takip ediyorum.
Tuhaf ama içim rahatladı. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Arkadaşlığımız birbirimizi yemek zorunda kalana kadar ilerler umarım.
Tamam.
Ne yapıyorsun Gloria?
En başından yapmam gerekeni. İmdat, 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 imdat.
Hey, seni duyabiliyoruz.
Hey, işe yaradı.
Lütfen mahsur kaldık. Bizi çıkarır mısınız?
Evet, buradaki kapıyı zorla açtık. Tek yapmanız gereken o taraftakini açmak.
O işi bana bırakın. İşte epey de darmış.
Acele edin. Daha fazla dayanamayabiliriz.
Tamam, fazla vaktimiz yok. Evlat küçük ve kıvraksın. Fırla.
Ha, bilemiyorum ya tekrar hareket edersen olacak.
Koşar adım çıkacağım.
Oğlum dur, hayır.
Salam aşkına bu ben olabilirdim.
Yaşlı babanın tecrübelerine güvenmek bu kadar mı zor yani? Ah, bak oğlum, bir gün seni korumaya çalıştığımı anlayacaksın.
Ama bugün değil, değil mi?
Aa, şuna son ver Cricket. O kadar şanslısın ki. Bu şapşal şehirde beni kollayan birileri olsaydı belki de buradan gitmezdim.
Gitmek mi?
Neler diyorsun Gloria?
Bu şehirdeki son günüm. Memleketteki baba evime geri döneceğim.
Ne?
Apartman yönetimi 68. kat. Dairemin anahtarını geri vermeye geldim. Eşyalarım dışarıda, arabamda.
Sen gerçekten gidiyor musun? Ama Gloria bu şehri sevdiğini sanıyordum. Bütün bunları nasıl bırakırsın?
Şehirde sorun yok. Yeterince iyi olmayan benim.